Evet çocuklar, hadi bakalım, geldik sayılır işte şehre, az kaldı. Bu şehri de ele geçireceğiz. Diğer şehirle birleştirip kocaman bir şehrimiz olacak.
Başkanım siz gerçekten bir dahisiniz. Savaşı fırsata çevirdiniz.
Tabii oğlum, ne sandınız siz? Bunu herkes akıl edemez yani, başkanınızın kıymetini bilin.
Yanımızda tank da getirdik. O bahsettikleri yaratık artık her neyse bu tankın karşısında duramaz.
Aynen öyle, tankımıza kimse kafa tutamaz. Ben tanka kafa tutacak bir adam daha görmedim. O mutant yaratık mıdır, canavar Kazım mıdır nedir? Bakalım tankımızı görünce ne yapacak?
Sen gerçekten bir dahisin patron. Bu şehre tank getirmek kimsenin aklına gelmezdi.
Tabii oğlum, ne sandınız? Hadi bakalım, şehre de geldik sayılır. Siz yine de dikkatli olun, tamam mı? Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Tank da işe yaramayabilir yani.
Bu şehri ele geçirdiğimiz zaman Kerem komiser zengin, fakir, onların yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Onlar bizim buraya yardıma geldiğimizi falan sanıyorlar. Aa, bu şehrin artık yeni sahipleri biziz. Buranın sahibi tamamen biz olduk. Artık istediğimizi yapabiliriz. Annem ve babamla bu şehirde yaşayacağım artık. Zengin, fakir, Kerem komiser karşımızda duramayıp kaçtılar. Gelin benimle beraber çocuklar. Hı, baksanıza işte orada o yaratık. Ne oluyor lan, bunlar da kim böyle? Siz de nereden çıktınız?
Patron harbiden dedikleri kadar varmış. Baksana bu ne böyle, elinde kocaman bir sopası var. Sopası bizim kadar zaten.
İstediği kadar sopası olsun oğlum, yanımızda tank getirdik, ne yapabilir sanki? Siz, siz de kimsiniz? Bizim şehrimize neden izinsiz girdiniz? Siz canavar Kazım ve ailesinin şehrine izinsiz girdiniz. Bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz oğlum.
Hiçbir şey yapamazsın oğlum bize, ne yapacaksın?
Aynen, görmüyorsun galiba, yanımızda tank getirdik, hiçbir şey yapamazsın şimdi.
Bu şehrin artık yeni sahipleri biziz, siz falan değilsiniz.
Ne demek yeni sahipleri sizsiniz? Biz bu şehri kolay mı aldık sanıyorsunuz? Yar eder miyim size burayı? Siz kime bulaştığınızın farkında bile değilsiniz.
Patron ne yapalım, tank vursun mu şu yaratığı, başımıza iş açacak yoksa.
Aynen aynen, vuralım gitsin. Öldüreceğim oğlum sizi, öldüreceğim, gelin buraya. Asker çabuk bitirin şunun işini.
Hadi kardeşim, atış serbest, vur şunu.
Gelin buraya, öldüreceğim sizi. Aa! İşte buraya kadarmış, işi bitti. Ne oldu oğlum, sen kime kafa tuttuğunu sanıyorsun ha? Bizim karşımızda durabileceğini mi sandın?
Patron bu yaratık tekrardan ayağa kalkabilir, bunun için özel bir hapishane hazırlayalım, kaçmasın. Aynen, bu başımıza bayağı bir iş açacak yoksa.
Evet askerler, doğru söylüyorsunuz. Bunun için özel bir hapishane hazırlayalım. Canım benim, hayallerimiz gerçek oldu. Artık bu şehri ele geçirdik. Bundan sonra bizim de bir şehrimiz var.
Evet canım benim, artık bu şehir bizim oldu tamamen. Bu şehre kendi ismimizi koyalım. Hatta ne yapsak ya, şöyle şehrin ortasına falan heykelimizi mi diktirsek çok güzel olur.
Evet canım benim, harika olacak bu şehir için. Çok güzel planlarım var.
Bence hiç boşuna plan falan yapmayın, kaldır elleri, kaldır kaldır. Aynen öyle oğlum, bu şehrin sizin olduğunu falan mı sanıyorsunuz?
Olamaz, bunlar da nereden çıktı şimdi? Kerem komiserin adamları bunlar.
Olamaz, tam da şehri ele geçirmiştik. Nereden çıktı bunlar?
Ne Kerem komiserin adamı oğlum, neyden bahsediyorsunuz siz? Biz kötü başkanın adamlarıyız. Aynen öyle, bu şehri ele geçirdik. Kerem komiserlerin adamı falan değiliz, onların düşmanıyız biz.
Ulan tam bir şehri ele geçirdik, hevesimizi kursağımızda bıraktılar.
Neyse Kazım oğlum gelip bizi kurtaracak, bunlara gününü gösterecek.
Kazım dediğiniz galiba şu mutant yaratık. Oho, biz onu tankla patlatalı çok oldu.
Hayır Kazım oğlum, nasıl yaparsınız bunu?
E yeter, sizi mi dinleyeceğiz? Hadi bakalım yürüyün, doğru hapishaneye gidiyoruz.
Hadi bakalım beyler, şehrimiz kurtuldu sonunda. Diğer şehrin başkanı yardım etti bize.
Evet, adamlarıyla beraber bu şehre doğru geldiler. Kesin şehri kurtarmışlardır. Baksana kapıda adamları var.
Aynen öyle, şehrimiz kurtuldu.
Kolay gelsin korumalar, kolay gelsin.
Geçin içeriye, buyurun Kerem Bey geçin. <laughs> Enayiler. Daha başlarına geleceklerden haberi yok, sanıyorlar ki bu şehri onlar için kurtardık.
Aynen öyle kardeşim benim. Yüz ifadelerini çok merak ediyorum başlarına geleni öğrenince. Kötü başkan gerçekten çok zeki adam. Fırsattan istifade edip şehri ele geçirdi. Artık iki şehrimiz var.
Aynen öyle.
Evet Kerem canım benim, sonunda evimize kavuştuk ya. Baksana kurtardı bizi başkan.
Evet, diğer şehrin başkanından Allah razı olsun. Baksana evimizi falan kurtardı, artık evimizdeyiz. Bu canavar Kazımlardan falan da kurtulduk. Onları da tutuklamış, hapishaneye atmışlar.
Vallahi diğer şehrin başkanı da ne büyük adammış ya. Baksana ne kadar yardım etti bize. Evet babacığım. Evet babacığım, harbiden adam babacan adammış yani.
Neyse canım ailem, hadi bakalım sahur yapalım, yarın oruç tutacağız hep beraber.
Durun bakalım Kerem komiser, o kadar acele etmeyin.
Aynen öyle Kerem komiser, ne kadar acelecisiniz siz böyle.
Hı, ne oluyor başkan, senin burada ne işin var, ne yapıyorsunuz siz, bu silahlı adamların ne işi var burada?
Kerem canım ne oluyor, ne yapıyor bu adamlar ya, ne yapıyor?
Babacım neler oluyor, birileri bana anlatabilir mi?
Hemen anlatayım ufaklık, Kerem komiseri tutukluyorum. Bu şehri sizin için kurtardığımızı falan mı sandınız Kerem komiser?
Ne, nasıl yani, bizim için kurtarmadıysanız kimin için kurtardınız kardeşim siz?
Olamaz Kerem, galiba ben her şeyi anladım. Adamlar şehri kendileri için kurtardılar.
Maşallah Kerem komiser, senin çocuklar da bayağı bir zeki çıktı valla.
Neden böyle bir şey yapıyorsunuz siz, neden?
Kes sesini Kerem komiser, daha fazla sorgulama, tutuklusun, düş şimdi önümüze. Bu şehrin yeni sahibi artık benim, ben.
Hayır hayır, olamaz, bu çok kötü.
Hemşerim şehrimizden ne istiyorsunuz ya, çıkarsanız da Kerem komiseri hapisten çıkarın. Evet, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Burası bizim şehrimiz. Siz bu şehri bizim için kurtarmadınız mı?
Enayi miyim ben kardeşim, niye sizin için kurtarayım? Ben bu şehri almak için o kadar çaba verdim. Şehre bildiğin tank getirdim ben o yaratığı alt etmek için. Daha ne istiyorsunuz? Bundan sonra bu şehrin başkanı benim, anladınız mı beni? Benim.
Biz bu şehre yıllarımızı verdik, hiç bırakır mıyız size bu şehri?
Aynen öyle, Kerem komiseri çabuk hapishaneden çıkarın.
Eğer biraz daha bu işe burnunuzu sokarsanız sizi de hapishaneye atarım, anladınız mı beni? Şimdi bu şehirde benim yönetimim altında nasıl yaşıyorsanız yaşayın. Bu şehirde artık benim kurallarım geçer.
Ali abi baksana ya, adamlar resmen şehrimizdeki savaşı fırsat bilip şehrimize kondular. Aynen öyle kardeşim.
Ben söyleyeceğimi söyledim, hadi bakalım korumalar, belediye binasına gidiyoruz.
Olamaz fakir, ne yapacağız biz şimdi, nasıl geri alacağız şehrimizi? Kerem komiseri de hapishaneye attılar.
Evet fakir kardeşim, ne yapacağız, var mı bir planın?
Aslında bir planım var ama işe yarar mı bilmiyorum. Anlaşılan başka çaremiz de kalmadı zaten.
E babacım şimdi ne yapacağız? Şehrimizi geri alamayacak mıyız?
Evet, yoksa şehrimiz bu kötü adama mı kaldı? Ulan keşke adama şehrimize saldırı olduğunu söylemeseydik. Adam fırsat bildi, geldi şehri aldı. Şehrimizi galiba kurtaramayacağız çocuklar, kurtaramayacağız. Bize kimse yardım edemez. Evet, bunu yapsa yapsa Kerem yapardı. O da hapiste şu anda, hapse attılar onu. Zaten Kerem komiserin şehri geri alacağını bildikleri için onu hapishaneye attılar.
Evet anlaşıldı, artık bu adamın yönetiminde kalacağız. Onun kuralları geçerli artık bu şehirde.
Hayır ya hayır, bunu kabul edemem. Bu şehre biz yıllarımızı verdik. Selam millet, ne oluyor, siz neden toplandınız bakalım burada? Hı, Hüsamettin son anda geldin. Ne oldu millet, ne yardımı ya, kötü bir şey mi oldu yoksa? Hüsamettin canım oğlum benim, neler olmadı ki bir bilsem var ya. Şehrimizi kötü bir tane adam ele geçirdi, artık şehrimizin başkanı o.
Evet Hüsamettin kardeşim, bu şehri geri almamız lazım biz, ancak sen yardım edebilirsin.
Ne olursun yardım et Hüsamettin amca. Kerem komiseri hapishaneye attılar onlara karşı durmasın diye. Bak sen şuraya ya, bir sürü ortadan kayboldum, şehirde neler neler olmuş. Hüsamettin canım oğlum, bu saydıklarımızın hepsi bugün içinde oldu bu arada. Evet yardım et ne olursun, şehrimizi geri almamız ancak sen yardım edebilirsin. Tamamdır, siz hiç merak etmeyin, o kötü adama gününü göstereceğim. Şimdi Hüsamettin onlara bunun hesabını soracak. Umarım Hüsamettin'e de zarar vermezler. Yok ya, onların gücü Hüsamettin amcama yetmez. Ulan oğlum biz bu şehre yıllarımızı verdik, yedirir miyiz size? Şimdi gösteririm ben sana gününü. O kötü başkana bu yaptıklarının hesabını soracağım şimdi.
Yaptığınızı umarım beğenmişsinizdir. Sizin sayenizde artık şehir ikimizin de değil.
Biz nereden bilelim Kerem komiser böyle bir şey olacağını, biz şehri ele geçirmek istiyorduk.
Evet Kerem komiser, biz onların yere geçirmesini istemiyorduk zaten, bu şehri biz kendimiz için aldık.
He çok güzel yaptınız zaten. Kocaman canavarınız vardı. Adamlar onu da tankla patlattı resmen. Şehir hiçbirimizin olmadı yani. Umarım mutlusunuzdur şimdi. Sizin yüzünüzden oldu bunların hepsi.
Ya Kerem komiser, biz biliyor muyduk sanki böyle olacağını?
Aynen öyle Kerem komiser, böyle olacağını bilsek yapar mıydık?
Oğlum kendi aranızda dövüşmeyin orada, getirtmeyin beni oraya. Copla ağzınızı burnunuzu kırarım şimdi. Aynen öyle, sessiz kalın, olay çıkarmayın sakın.
Of ya, inanamıyorum, şimdi sizinle beraber hapishanede çürüyeceğim resmen. Keşke tek başıma olsaydım burada. Duvarlarla konuşmak bile sizle konuşmaktan daha iyi.
Biz sanki çok meraklıydık sana. Evet, artık bu şehir benim. Şehrin tam ortasına kendi heykelimi diktireceğim. Nasıl fikir sizce?
Bence çok güzel fikir efendim, harika olacak bu. Evet, böyle kendimize güzel bir mimar bulalım, şehre bir sürü şey yaptırabiliriz.
Aynen, diğer şehrimiz bayağı bir kalabalıktı. Oradaki insanların yarısını buraya getiririz. Artık güç de benim, para da benim, hepsi benim oldu. Bu şehirdeki insanlardan kurtulduk.
O Kerem komiseri hapishaneye attığımız iyi oldu patron, bize çok sorun çıkarırdı.
Artık hiçbir şey yapamaz. Ömrünün sonuna kadar orada kalacak.
Ulan demek bizim şehrimizin üstüne konan adamlar sizsiniz öyle mi?
Ne oluyor lan, bu çocuk nereden çıktı? Nereden girdi buraya?
Bilmiyorum patron, asansörün şifresini kırmış galiba. Ufaklık, burada olmaman gerekirdi.
Ulan oğlum bize yaptıklarınızın bedelini şimdi size ödeteceğim, göreceksiniz gününüzü.
Evet ufaklık, buraya gelerek hayatının hatasını yaptım. Bunun bedelini şimdi sana çok ağır ödeteceğiz.
Aynen öyle, bizim kimseye acımamız yok. Gününü göstereceğiz şimdi sana.
Ulan oğlum siz benim iyice canımı sıkmaya başladınız. Sizi var ya çok fena yapacağım. Gösteririm şimdi size ben gününüzü. Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz anlaşılan.
Ne oluyor lan, ne yapıyor bu çocuk? Ellerinden ne çıkardı böyle?
Bilmiyorum patron, vuralım mı bunu? Bence vuralım gitsin, arızalı bir çocuğa benziyor.
Aynen öyle, vurun gitsin.
Şimdi gösteririm ben size vurmayı.
Olamaz patron, nefes alamıyoruz. Yardım et ne olursun.
Olamaz, ne oluyor lan?
Bırak bizi, bırak, özür dileriz lütfen yapma. Hayır.
Ne oldu, artistlik yapıyordunuz, elinizdeki silahlara güveniyordunuz, hadi şimdi yapsanıza.
Olamaz çocuk, sen nesin böyle, sihirbaz mısın, büyücü müsün, nesin? Bırak adamlarımı ne olursun bırak. Tamam özür dileriz, yaptıklarım için çok pişmanım, ne olursun bırak da gidelim.
Hepsi patronun suçu. Bizi bırak, ne yapıyorsan ona yap.
Ulan siz de hemen sattınız beni, ben burada sizi korumaya çalışıyorum.
Kusura bakma, şimdi bunların işini bitireceğim, sonra da sıra sana gelecek. Gel bakalım buraya şimdi, gel.
Hayır gelme üstüme, hayır.
Ulan manyak herif aşağı atladı. Sonu geldi, neyse aşağı düştü, yaşama ihtimali yok artık. Bu adamlardan da kurtulmuş olduk böylece, şehrimizi geri aldık. Ulan kötü başkan, biz yıllardır kimlerle savaşıyoruz, senin haberin var mı? Yedirir miyiz bu şehri sana, yere çakıldın işte, gününü görmüş oldun. Evet sizi de çıkardık hapishaneden, umarım akıllanmışsınızdır artık.
Aynen öyle, şehrimize bir daha saldırmazsınız herhalde.
Canavar Kazım ve ailesi dersini aldı, bir daha şehre saldırmayacak.
Aynen öyle, çok özür dileriz.
Bunların hepsi bizim yüzümüzden oldu. Eğer biz böyle bir işe girişmeseydik böyle olmayacaktı.
Aynen öyle yani, iyi farkındasınız en azından sizin yüzünüzden böyle olduğuna.
Neyse defolun gidin artık şehrimizden. Bir daha bu şehrin yakınından bile geçmeyin.
Aynen öyle, yoksa artık sizin için de kötü olur, anladınız mı beni?
Tamam canım ailem, hadi gidelim artık bu şehirden. Adamlar haklı, bizi burada istemiyorlar.
Evet biz bunları çoktan hak ettik. Neyse hadi gidelim o zaman.